amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik kitleleri yolla. Tabi efendim. eee dörtlü daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adam yolla metal. Metal var ya. O metali. Ha metal. Metal yolla ha. Metal. Çok güzel. eee vakim başka kim vardı ya? ulan kim vardı amına koyayım. Ha kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. Ha iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Yav bir tane yani X-Men'lerden mi ne vardı öyle bir şey vardı. Eee, kimdi ya Ulan, lan kim amına koyayım? bu değil bu değil bu da değil. Ya kimdi de bu da değil lan. Bu da değil Ulan, o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha, ha işte o. o, oh, o. Oh. Yolla. Evet. Evet. Eee, daha bakayım. Hepsi gelsin buraya. Lan biz? Lan neredeyiz? Lan amına kodum çocuk, niye bizi getirdin buraya? Amına bu <laughs> çocuğu niye getirdin lan biz <laughs> buraya? Niye lan? Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına kıyım. Ah! Ulan siktim seni. Allah! Ulan şimdi seni e beni sikmezse ben adayım. Allah! Ulan şimdi geliyorum. Oğlum dur ya. Ulan şimdi siktim ben lan. Ah! Geliyorum amına kıyım. Ah! Yarrağı yedim. Lan dur. Lan oğlum bir dur ya. Ha, ya ha. beni bu ağlardan lan çık. Oğlum bir durun sakin olun lan. Ne olduğunu bilmiyoruz hemen celallenmeyin. Lan ha, kötü hisler. Aa bir şey olacak. Aa! Ulan senin yüzünden buraya geldim. İtlerin çocuğu. Sen getirdin beni buraya ulan. Sen lan. Ulan, ulan oğlum bu çocuğu seni var et oğlum. Lan dur yapma. Lan yapma. Lan dur. la al al. U. Bırak lan beni. Lan bırak. Amınak kudum çocuğu bıraksana bir. Aaaa! La Lan dur oğlum sen. Oğlum dur lan şunu. Lan tutsa da oğlum. Lan oğlum. Ah, sen namına koyayım ulan. Sen namını sikeceğim oğlum. Ulan şimdi seni. Tutun lan tutun. Ah. Ulan tutun oğlum kaçmasına izin vermeyin. Bak kaçacak şimdi. Tutsanız oğlum iplere bak ya. Ah siktir. Ulan şimdi seni. Allah. Ulan ah. ah. ben şimdi ben sana gösteririm. Oğlum bir dur ya. Bir dur. Bak dur. Oğlum tutun lan şunu. Lan tutsanız da oğlum. Lan tutun lan. Karim yani ben beni şu alandan kurtarın lan. Ulan hemen çözdün lan. Allah'ım kurtarıyoruz işte. Manyak mısın ne boksun?